Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Ben cuma günü anneme gittim. Pazar günü geldim. Kız kardeşim de geldi. Güzel vakit geçirdik. Kız kardeşim zaten izinden gelmişti. O, çoluk çocukla anneme geldi. Orada güzel vakit geçirdik. Kısır yaptık, yedik, içtik. Sohbet yaptık. Ondan sonra kız kardeşim gitti. Annemle birazcık ben daha vakit geçirdim. Çünkü benim yolum birazcık kız kardeşimden daha var yani yolum. Ama git gel de yapabilirim arkadaşlar. Ama gitmişkene gitmişkene böyle kalıyorum. Vakit geçiriyorum annemle. Güzel oldu. Ondan sonra Duisburg'a gittik. Duisburg'dan geldik. Ay kız, bir yorgunduk, bir yorgunduk ki ondan sonra keyif yaptık annemle. Ve arkadaşlar gerçekten genç insanlara sesleniyorum. Hatta tabii ki belki genç olmayanlar da vardır annelerini üzen falan filan. Gerçekten annelerimizi üzmeyelim. Annelerimiz o kadar değerli ki annelerimiz yani bizleri beklentisiz seviyor arkadaşlar. Gerçekten eğer ki birisi, bir insan sizi seviyorsa onun bir beklentisi vardır. Ama anneler her zaman bizleri beklentisiz sevdiği için anneleri böyle tutalım. Hiç kimseyi böyle tutmayalım. İlk etapta, ilk şeyde anneye değer verelim. Yani bu dünyada da dualarını alalım ki öbür dünyada da bizlerin önüne çıkacak zaten bunlar. Ve arkadaşlar şey yapmıştım. Ha, bu arada Azerbaycanlı takipçim var. Kendisini çok seviyorum. Kısırın tarifini bir gün yapıp göstereceğim yani. Bunları da yıkadım arkadaşlar. Bir arkadaş da söylemiş ki Action'a git. Action'den hani bu şeyler var ya, ne derler onlara kız? Hani böyle mermerden falan filan bir şeyler oluyor ya. Onlardan bak demiş. Benim de aklımda öyle bir şey vardı. Diyorum ki acaba Action'a gidip baksam mı? Sizlerle birlikte gidip baksam mı? Var mıdır yok mudur? Oradan baksam mı bilmiyorum. Şunu da arkadaşlar böyle değerlendirebilirim. Atıyorum çerezlik, atıyorum kahvaltılık olarak kullanabilirim. Çok tatlı değil mi? Böyle yani her amaçlı kullanabilirim. Ve arkadaşlar abone olurken lütfen birazcık izleyip ondan sonra abone olun. Veyahut da like yaparsanız birazcık izleyip ondan sonra like yapın. Yoksa YouTube düşürüyor arkadaşlar. Lütfen yani. Çünkü böyle olunca canım da istemiyor. Ben ileride çok çok değişik videolar da çekeceğimi de biliyorum. Ve şu anda da güzel videolar çektiğimi tahmin ediyorum. Ama yani böyle izlemeden abone olup da veyahut da diyelim ki İzlemeden like yaptım mı düşürüyor YouTube yani. O yüzden lütfen birazcık izleyip ondan sonra onlara geçelim. Ve yeni gelen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Şöyle sıvı yağım da kalmamış kız. Action'a gideceğim ama oradan da Norma'ya gidip de sıvı yağ da mı alsam bilmiyorum ama sizlerle birlikte o zaman diyorum gitsek mi? Acaba gitsek mi? Bunu da yıkadım mı ben? Bakayım içine. Ha, bunu da şeye atayım ben. Bulaşık makinesine atayım. Çünkü öteğini yıkamışım elde. Bu da çıksın arada. Yemek falan ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Bazen böyle canım istemiyor. Hakikaten istemiyor yani. Mesela şimdi bugün dolap içlerine girsem girebilirim. Ama canım istemiyor. Hakikaten istemiyor. Neyse sizle birlikte çıkalım mı? O zaman çıkalım bakalım. Haydi. Şöyle çantamı da buraya koymuştum. Arkadaşlar bu çanta o kadar rahat ki gerçekten almak istiyorsanız internette 75 euro. Ama dışarıda alırsanız 120 euro ve çok rahat bir çanta. Tamam birazcık küçük ama rahatlığına rahat. Hadi bakalım gidelim. Şöyle bakacağım tane tane bir şeyler var mı diye. Hem o yağdanlığın altına bir şey bakıyorum ama yok ya. Bari böyle tahta olsaydı da yok. O mermer şeyler çok güzel aslında ama onlar da yok. Hiçbir şey kalmamış kız Action'da. Ay şunlar çok güzel. Camlar bir de. Burayı niye böyle plastik yapmışlar? Bahçeye çok güzel olur. Yok ya. Hiçbir şey kalmamış. Şu çiçekler de güzel kız. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Lazımsa. Maya geldim dedim belki burada bir şey bulurum. Bakın bunlar da iyi oluyor. İzin için arabanın içinde içeceklerinizi koyun. Bu soğuk şeyler var ya, onları da içine koyun. Güzel oluyor. 15 euro.
Aa, bakın bunlar size lazım mı bilmiyorum ama bu hani plastik şeyleri şuraya ağzını kapatıyorsunuz. Kaçaymış? 7 euro. Burası hep plastik. Şu da güzelmiş aslında. Hı. Aslında şundan bana bir tane lazım. Ama neyse. Çok da lazım değil. Ben buradan böyle tahtalar aldım. Hiç iyi çıkmadı. Şu yastıkları hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Patates de almam lazım. Şunu alayım. Arkadaşlar Action'a gittim. Action'da istediğimi bulamadım. Şunlardan 3 tane aldım. Şimdi bunları yıkayacağım. 3 tane aldım. İkisi kenarda. Bunlar üçü de 9 euro tutmadı yani. Görünce aldım. Patates aldım. Bir de sıvı yağ aldım. Başka bir şey de almadım. Şimdi bunları şey yapmaya geçeceğim. İçine bir şeyler koymaya. Bunlardan arkadaşlar tabii ki daha iyileri var. Şişe gibi olanlar var. Şişe gibi. Ama ağızları çok dar arkadaşlar. Çok aldım ben onlardan. Kullanamadım. Hepsini yani yok ettim. Çünkü kullanışlı olsa bile yıkamasına geçince çok kötü yani bence böyle içine makinede su girecek, haşır haşır yıkayacak. Yani o yüzden onları sevmedim. Hepsini kaldırdım. Bunların da ağızları böyle geniş olduğu için bunlar güzel yıkanır diye düşünüyorum. Şimdi bunlar böyle kurusun. Ben bunların içine bir şeyler koyacağım. Yemek de bilmiyorum ne yapacağım. Belki hani bu baharatlıklar oluyor ya, büyük açmaya gerek yok da baharatlıktan hemen yemeğe dökmek lazım ki ne. Onlar da vardı. Onları da kaldırdım.
Onları ama istediğim gibi şu anda bulamadım. O yüzden zaten onun içine biraz koyunca yine böyle bir şeyin içine koyuyordum yani geri kalanı. O yüzden şimdi bunun içine dökelim. Çok tatlı. Cam. Direkt cam. Ağzı da cam. <laughs> Şöyle çaylardan koyalım. Güzel şey yaptım değil mi? Kuruttum. Evet, kurutmuşum. Böyle bunlardan da koyalım. Zaten gözüküyor çeşit oldu. Hı. Un koyalım. <clears throat> Benim bunlar da var. Bunları yıkaya yıkaya kötüleştirdim. Ama olsun. Bunların içine de ne koyalım biliyor musunuz? Şunu kaldıralım. Buraya devam böyle çayları koyalım. Alınır arkadaşlar. Alttan da alınır. Şuradan bakın böyle çekin. Alttakini almak istiyorsanız alınır yani. Hiç problem değil. Zaten bunları ben böyle dışarıda bırakmıyorum yani. Dışarıda daralıyorum. Bunun içine şöyle küp şekerlerden koyalım. Şunun içine de kahve. Hı. Bunun içine ne koyacaktım ben? Bakın. Buna böyle çayları koyalım. Bu şekilde çaylar buraya gelsin. Hı.
Böyle daha iyi oldu. Arkadaşlar, böyle yaptım. Şimdi ben bunları dolaba koyacağım ama dolaba içini temizlemem lazım. O yüzden sizlere göstereyim mi göstermeyeyim mi, gösteririm gerçi de. Ama şu anda videonun ayarını da yapayım diyorum. Burada da videomu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.